Cumhuriyet döneminde tiyatroya devam ediyoruz. Bu sefer bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arasında tiyatrodaki gelişmelerden bahsedeceğiz. Cumhuriyet'le başlayan değişim bin dokuz yüz kırk altmış yıllar arasında hayatla iç içe bir sanat olan tiyatromuzda kendini ne yapıyor? Gösteriyor. bin dokuz yüz elli sonrasında tiyatro teknik açıdan tabii ki daha da ilerlemiş. Tiyatroda işlenen konular çeşitlenmiş. Bu dönemde hem çeviri oyunların hem de nitelikli oyunların sayısı da bir hayli artmıştır. Müzikli oyun türlerinde de büyük gelişme yaşanır elli seksen arasında. Dünya ve Türk tiyatrosunu incelemek ve gelişmeye takip etmek amacıyla bin dokuz yüz elli sekizde Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bir tiyatro enstitüsü kurulmuş. altmış seksen yıllarında özel tiyatroların sayısı da bir hayli artmıştır. Başta büyük şehirlerimiz olan Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Adana, Trabzon, Diyarbakır gibi kentlerde ise devlet tiyatroları kurulmuştur. bin dokuz yüz altmışlar Türk tiyatrosunun parlak dönemidir. Oyun yazarları bu dönemde toplumsal sorunlar işleyen başarılı örnekler sunmuşlardır. Özellikle Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı geleneksel Türk tiyatrosuyla modern tiyatroyu, epik tiyatroyu ne yapmıştır? Ee, birbirine geçiştirmiş, sentezlemiştir. Oktay Rıfat, Melih Cevdet, Refik Erduran, Turgut Özakman, Nezihe Meriç gibi çok başarılı tiyatro yazarlarımız çıkmıştır o dönemde. Sahne tekniğine uygun yalın bir dille bireysel ve toplumsal konuların işlendiği bu döneme genel olarak neler işlenmiştir dersek, yurt sorunları, kadının toplum yaşamındaki yeri, köy ve töre, kuşak çatışması, değer yargıları gibi konular işlenmiştir bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arasında. Peki neler vardır bu dönemde önemli eserler ve yazarlar olarak? Şöyle bir göz gezdirelim. Ahmet Kutsi Tecer'in Koç Yiğit Köroğlu'su, Cevat Fehmi Başkut'un Buzlar Çözülmedeni ki bu filme de uyarlandı. Deli Deli Küpeli Kemal Sunal oynadı. Selahattin Bantu'nun Oğuz Ata, Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı, Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı, Necati Cumalı'nın Boş Beşik, Orhan Esenal'ın Hürrem Sultan, Recep Bilginer'in Sarı Naciye, Cahit Atay'ın Gültepe oyunları, Nezihe Meriç'in Sular Aydınlanıyordu, Refik Erduran'ın Karayar Köprüsü, Adalet Ağa'nın Çatıdaki Çatlak, Güngör Dilmen'in Midas'ın Kulakları, Turgut Özakman'ın Töre, Turan Oflazoğlu'nun dördüncü Murat ve Kösem Sultanı, Oktay Arayıcı'nın Dışarıda Yağmur Varı, Başar Sabuncu'nun Şerefiyesi, Tuncer Cücenoğlu'nun Kör Dövüşü, Oktay Rıfat'ın Kadınlar Arasındası, Melih Cevdet'in İçeridekiler ve Mikado'nun Çöpleri o dönemin önemli tiyatro eserleri olarak karşımıza çıkıyor. Ki biz burada Turan Oflazoğlu'nun Kösem Sultan eserini de verdik. Peki Kösem Sultan, pardon Turan Oflazoğlu hakkında da şöyle bilgiler verelim.
Ee, Turan Oflazoğlu özellikle Osmanlı tarihinden seçtiği konuları oyunlaştırmasıyla ön plandadır. Oyunlarının konusunu köyden ve Türk tarihinden almıştır. Nietzsche, Rilke, Shakespeare, Kafka, Lord, Bergman çeviriler yapmış. Tiyatro türünde yazılar yayınlanmıştır. Şeyh Galip'in ünlü mesnevisi Hüsnü Aşkı, Güzellik ve Aşk adıyla tiyatroya uyarlamıştır. Önemli eserleri dördüncü Murat, Deli İbrahim, Genç Osman, Kösem Sultan, Bizans Düştü, Sokrates Savunuyordur. Gördüğün gibi daha çok böyle Osmanlı tarihiyle ilgili olan e, bilgileri, e, oyunları yazmıştır Turan Oflazoğlu. Biz burada bir eserini de zaten aldık. Burayı okuduğun zaman onunla ilgili bilgiyi de edineceksin zaten diyoruz ve burada bitiriyoruz bu kısmı da.